Hepinize merhaba canlarım. Kuzey de takdim yapıyor oradan. Ee, şimdi giyindim. Gidiyoruz artık. Sabah kahvaltımızı yaptık. Saçlarımı düzelttim. Makyajımı yaptım tekrardan. Üstümü giyindim. Bunu giydim. Bir de altıma şort etek giydim. Şimdi gideceğiz artık. Geri gidelim. Geri gidelim. Başka tarafa gidiyor. Gitme oraya. Şimdi.
Merhaba canlarım. Ablamın vloguna hoş geldiniz.
Bağır ama.
Sert olan var. Çok güzel yol burası. Ben seviyorum burayı.
Evi satacağız, Ankara'dan bir ev alacağız. Nedir artık?
Ve hiç tipe bak ya.
Geldik.
Geldik, şimdi yürüyoruz. Nereye yürüdüğümüzü bilmiyorum. Galiba merkeze yürüyoruz değil mi?
Evet galiba.
Merkeze yürüyoruz. İşte şimdi kuzeyde sabah.
Şu, şuradaki evler çok iyi.
Şimdi kuzeyde sabahtan... Oha, gerçekten çok iyiymiş fotoğraf çekerim. Çok utandım. Ee, şimdi kuzeyde sabahtan beri şey hakkında konuşuyoruz. Poezi.
Ee, yalan yok. Yeah.
Yalan yok. Yeah.
Vlog çok kadar da iyi değil be galiba.
Ne diyorsun sen? Anneciğim. Anneciğim Esmek'te ne yapıyoruz?
Saçmalama, çirkin görünüyorsun.
<laughs> Kuzey niçin Esmek'e girdik?
Ne oldu? Ben de bilmiyorum.
Serinlemeye girdik Defneciğim.
Serinlemek için.
Oradaymış. Oradayım. Canlı olunca hangi orada?
Şimdi nereye geldik?
Bir tane onlara da çekelim fotoğraf.
Makaron muhallebisi.
Hadi hadi çekelim çekelim. Hadi.
Saniye yap da daha yetişebilirsin.
Hadi çekelim bak. Hadi çekelim.
Yatağa yat.
Geldik. Oda turu. Buraya kıyafetlerimi koydum. Burası benim yatağım. Fişim var benim. Kuzey benim yok. Burası Kuzey'in yatağı. Annemlerin. E, valizler falan yerleştik biz. E, böyle. Sonra tuvaletimiz var. Tuvalette böyle bir tuvaletmiş işte. Düz. Ve aynada ben. Şimdi havuza giren Z.
Şimdi havuza falan girdik. Biz odaya yerleştik. Şimdi de çıktık. Kuzeyciğim gelebilirsin yanıma. Ee, şimdi de çıktık. Bir dondurma falan yemek için gezeceğiz. Dondurma almıştık. Bir bekleyin. Ee, dondurma almıştık ama sonradan aklıma geldi vlog çektiğim. Dondurma yiyoruz Kuzey Bey. Öyle geziyoruz şimdi Cunda'da. Böyle bizim şeye yakın böyle çarşı gibi bir şeymiş herhalde burası. Öyle işte deniz kenarında geziyoruz. Şimdi hazırlandık. Fotoğraf çekildik az önce. Şurada annemlerle koyarım onu da şuraya. Şimdi çıkıyoruz. Gezeceğiz, yemek yiyeceğiz. Tripodum da elimde. Birazdan onunla da video çekeceğim.
Bak burası şart. İki... Anne bak artık.
Dikkat et oğlum.
Anne bak artık böyle daha.
Gel Kuzey, gel gel. Kuzey gel. Kuzey gel. Ben yok. Hiç ışık yoktu.
Alayım mı kuzum?
Ama devam
Annesi yoruldu mu? Alır mısın bir terliklerini?
şey siz de gözükmek isterseniz. Gördüm ben onu geçen. Şimdi yemek yemeye geldik. Bekliyoruz. Uno'dayız. Bayağı sıra bekliyoruz.
Sen kola mı istiyorsun?
Evet.
Ben de kola istiyorum.
Sen de kola istiyorsun. Sen?
Ay. Ya boğazıma kaçtı ya.
Gel gel. <laughs> Geldi pizzalarımız.
Eyvallah kral. Noktayı koydum. Eyvallah kral. Noktayı koydum.
Oğlum bana bak. Halı sahadan arkadaşımmışım gibi konuşma artık benimle. Yeter ya.
Dur bir dakika başlama. Yusuf. Cunda'ya gelirseniz
Bak bak böyle, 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 böyle hmm falan ya. Hmm.
Cunda'ya gelirseniz Uno'dan mutlaka pizza yiyin. Harika.
Dur en baştan şimdi söyle.
Ateşe bakın, ateşe bakın. Göremiyoruz.
Evet konuş.
Ya bir daha çek, bir daha bak. Ateşe bakın, ateşe bakın. Yani burada editçiniz duruyor. Editçi. Bak, neşe meyhanesi diyor.
Sen misin Elif?
Çok mutsuzum bugün diyor.
Deniz turuna gideceğiz.
Evet, benim tekne turuna gideceğiz. Şimdi kalktık. Annem de geliyor.
Ama bir şey alalım bir dahakine.
Ee, işte şimdi kalktık.
Hani suya sokulabilen var ya, onu alalım.
Ney?
Ha, telefonu.
Yok ki öyle bir şeyimiz. Keşke alsaydık. E şimdi kahvaltı yapmaya geldik. Yapacağız işte kahvaltımızı. Allah şey takıldı. Kaldı.
A few moments later.
Çıkartsam. Şimdi bakın kahvaltıya gidiyorum.
Neler aldım Kuzey? Sadece şey almışım. Ha bir de var. Aniş. Şimdi omletleri bekleyen Z.
Bu ne şimdi?
Evet arkadaşlar yine aynısı.
Yine mi aynısı?
Evet.
Böyle üstüne aldık kesin daha kötü bir şey gelir şimdi. Beş.
Gelsin.
Bu ne?
<laughs> Yanağımdan öpüyor gibi bir şey.
Bir tık göbeği gibi duruyor da.
<laughs> Ben de göbek, biz de göbek sanmıştık ilk de yanak kabul ettik onu.
Altı olsun hadi, inandım inandım.
Okşuyor böyle.
Köpek mi lan okşuyor?
<laughs>
<laughs> Ne yatıyorsun lan?
Beraber yatmışız, Netflix izliyoruz. Sivilcemi sıkıyor.
Oha bu ne ya? Sekiz olsun hadi.
Yanağım böyle sıkmış. Hmm, yapıyor.
Daha kötü gelir hocam.
Saçlarımı tarıyor.
Bu kötüymüş.
<laughs> Banyo yaptırıyor.
Zaten kötü yok, bira koyuyorum.
<laughs> Sarılıyor. Sarılabilirim abi.
Ama ona mı koyayım?
<laughs> Ona koy, sarılabilirim yani. Sırtında taşıyor. Bu da öf.
Ya çok kötüymüş bu ya. İğrenç. Bla. Merhaba arkadaşlar. Şimdi deniz turuna gidiyoruz.
Tekne turuna geçiyoruz.
Yani tekne işte.
<laughs>
Oradan atlayacağız. Gideceğiz.
Gideceğiz. Kuzey'le bir sürü akımlar çektim, koyarım onları.
Beş buçukta dönecekmişiz.
Annemler de bizi izle. Beş buçukta mı dönecekmiş?
Öyle bir şey de.
Yedi, bence yedi falandır. Beş de olabilir, bilmiyorum.
Evet.
İlk defa normal gözüktüğü bir sahne herhalde.
<laughs>
<laughs> Annem el salladı ama onu göstermiyordu.
Çok güzel ekmek kokuyor. Oh.
Annemler nerede?
Orada.
<laughs> Halılar nerede?
Babam nerede?
Babacığım şeyler nerede? Mutfak. Biliyor musun akımı?
Önde ya. Ya.
Oha bayağı annemler önde.
Ya.
Bayağı önde. Şimdi kapatıyorum çünkü çok güzel insan arasına gireceğiz.
Onu biz de bilmiyoruz be ablam be.
Annemler nerede?
Aa burada.
<laughs> Buldun mu?
Merhaba. Ben Muro.
Her vlogda bu olmak zorunda mı yani?
Olmak zorundadır. Muro candır.
Dur en başta şimdi söyle. Şimdi söyle.
Oyun oyun. Babacığım oyun oynar mıyız? Oynarız kızım. Babacığım eğlenir miyiz?
<laughs> Gidebilir miyiz artık hızlıca? Hızlıca hızlıca geçsene.
Oğlum manyak ettim beni. Biz Kemal'den özür dileklerimizi buradan iletiyoruz. Babacığım oyun oynar mıyız? <laughs> Oynarız kızım. Harika.
Okay, let's go.
Bir şey geldi. İşte. Atla.
Ben düşünüyorum ya. Burada oturuyorsun sabah saatlerce. Yediğin yemek belli bilmem ne. Yemin ederim pizzacı daha
Kahvaltımızı yaptık şimdilik. Odamıza gidiyoruz. Yani eşyalarını falan toplayacak yani bunlar. Ben topladım zaten. Öyle.
He.
Şimdi yemek yemeye geldik.
Para ödememe gerek yok.
Gösteriyorum.
Yani eklersiniz. Çok güzel. Baba bence atla.
Çıktık biz dışarıya.
Sen burayı çektin mi geldiğimiz gün?
Bilmiyorum. Galiba denizde çektik ya. Atlarken falan çektik denizde. Ee, şimdi çıktık gezeceğiz. Kombinlerimiz, kombin çek, fit check yapmalı mıyız ya? Bir yerde fit check yapalım dur, tamam mı?
O ne?
Kıyafetlerimi göster, kıyafetlerimizi gösterelim böyle. Şimdi çıktık. Çok fazla insanın arasından yürüyoruz.
Bunu gösterme. Allah'ım ya, benim fotoğrafımı çeker misin?
Tamam çekeyim ablam. Yerleş. Şimdi tatlı yemeğe çileğe geldik. Çilek. Yani meşhurmuş herhalde. Babamlar aradı. Gidiyor oraya. Simzik çiçekte. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Böyle bir şey aldık da bazı cheesecake aldık. Onları yiyeceğiz.
So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys, what you gonna do? Or what you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? Or what you gonna do?
Beğenirsen manzaralardan kendini
Şimdi kahvaltıdayız.
Çıkıp oradan vaiz verme yeri gibi yer var.
Hmm.
Aynı bizim
Tavanlar çok güzel.
bu
Şimdi utandım şu an söylemeye. Söyleyeyim. Neredeyiz? Çınaraltı Kafe diye bir yerdeyiz. Yemek yiyeceğiz. Neydi bunun adı?
Kavala.
Kavalım. Bu da patlıcanlı börek.
Burası patlıcanlı börek. Çınar altında.
Yemeğe geldik. Evet, Çınaraltı'nda.
Önden göster.
Göster bir.
Bakın.
Böyle gözüküyor. Bakalım doğru çıkacak mı?
Yeni bir şey mi bu?
Yeni çıkmış herhalde.
Yeniymiş, merak ettim.
<laughs>
İyiymiş.
İyiymiş bence.
Var mı içinde?
İyiymiş var.
Başlatıyorum şimdi vlogu. Şimdi hazırlandık. Giyindik. Yürüyoruz. Yemek yemeye gidiyoruz.
Üstüm başka, altın başka bir şey.
Evet, sırada ben.
Evet, <laughs> geç. Evet, bu kadar yani. Şimdi yemek yemek için Nevres'e geldik. Göstereceğim. Şimdi kalktık. Kahvaltımızı falan yaptık. Ee,
Normal savaş yokken
araba vapurumuzun saatini bekleyeceğiz. Gezeceğiz öyle. Bir şeyler yeriz herhalde. Şimdi kaleye bakıyorduk. Şimdi şey, Kilitbahir'de Kale Müzesi var. Çanakkale'deyiz. Öyle. İçeri göstereceğim şimdi.
Şimdi Çanakkale şeyine, anıtına geldik. Ha, gel.
Neredeyiz?
<laughs> Ay içindeyiz resmen ama. Ne?
Gerçek sandım.
Şimdi otelimize geldik. Yemeğimizi yemiştik az önce. Ee, şimdi otelimize geldik. Böyle bekliyor.
Ver şu kamerayı ya. Bunu artık ben çekeceğim. Merhaba canlar. Ay. Hani dur. Etrafa bakın. Bakalım şurada ne var, bir şey var. Bir şey gördüm. Aha bir şey gördüm dostum. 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 Aha bakın burada <clears throat> var. Anlarsın ya. Anlarsın ya. Çek.
Şimdi çıktık, giyindik bir şeyler üstümüze. Ee, çarşısına gezeceğiz Edirne'nin. Akşam sonra odamıza geri gideriz herhalde.
Şimdi hazırlandık. Eşyalarımızı, bavullarımızı arabaya koyduk. Kapıyı, ım, anahtarı vermeye gidiyoruz. Bir de fotoğraf falan çekeceğiz işte buralarda. Çünkü şey, kervansarayda kalıyoruz. İstanbul'da.
Bunu nasıl taşıyacağız? Ne olacak ki bagaja koyacağız, kılıfa koyacaklar bunu. Biz koyacağız şey. Arayan arayana. Camiye ver arkanı bence.
Edep sen ne güzel.
<laughs> Kollarını.
Kollarımı görmeyin.
Video çekiyorsun.
Evet. Şimdi de Selimiye Camii'ye geldik. Ama burada galiba şey tamir bir şeyi var. O yüzden giremeyebiliriz ama girersek çekeceğim. Bekleyin. Böyle dıştan.
Nasıl olacak? Ha, o kadar gidiyor mu?
Oryantasyon var.
Şimdi Meriç Nehri'ne geldik. Böyle bir nehir. Aynen.
Can't keep my hands to myself. I mean, I could, but why would I want to?
Aynen. Ozan Barış Anıtı'ymış burası. Evet. Çok harika. Şimdi yine yemek yemeye geldik. Şimdi yine nereye geldik Kuzey?
Neydi adı?
Niyazi Usta. Çok sevdik buranın ciğerlerini.
Niyazi Usta. Usta gibi usta.
Evet.
Niyazi Usta.
Evet. Şimdi onu yemek yemeye geldik. Yemek yiyeceğiz.
Durun bir şey yapacağım.
Sonra İstanbul'a. Şimdi de Eras'ta A V M'ye geldik. Bir dolanacağız. A V M işte.
Nerede?
Aa çekiyor. Başlatmışım yanlışlıkla. <laughs> Evet şimdi.
Aa, kamera.
Evet kamerası var. Bebek nerede? Şimdi bak orada koymuşsun oraya.
Ay bak.
Ama bu aşağı göstermiyor. Ben daha aşağıda olsun istiyorum. Şöyle mi koysam?
İstersen şunu şurada tutabilirsin.
Yo böyle yeter bak, böyle güzel.
Tamam. Okey.
Simzik. Simzik hayır. Bir adet çanta çıktı.
Dimdik.
Çok tatlı bir çanta. Dondurması var. Girl'ümüzün. Sonra telefonu var. Ve telefon çantası var hani.
Böyle çok güzel. Evet, bu kadar video yeterli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Geç bile kaldım. Ne oluyor?
<laughs> Evet. Vlog için şey çekiyorum.
Ne oluyor?
Şimdi aşağı iniyoruz. Köpeği gösterelim. Venüs'ü.
Venüs'ün ne yaptığını ben de anlayamadım. Hı, çekme. Çekme kardeş.
Çek. Çekme.
Sen ilk onu çıkart, ben onu çıkartırım.
Park yeri arıyorsun. Sağ taraf.
Şimdi arabayı park ettik. Topkapı Sarayı'na yürüyoruz. Birazdan gireceğiz. Orayı da çekerim. Ve ölüyordum.
Daha önce geldiğimde ben burada kalabalık hiç görmedim yani.
Come on man, come on.
Neler var burada?
Is salami şarkı. In majlis with al sallat işte ya. Anlarsın ya.
Okay.
Oh, my face is amazing. Amazing. Oh my god, man. There is, there is a pencil, man.
What is this? <laughs> There is a pencil man.
Amazing.
What's this?
In my set.
In, in set.
In my set. What?
Hokka takımıymış.
Oh my god. In set. Come on. In influences.
Ne?
Influencer. Yani Türkler için söylüyorum. Hokka takımı. Gold silver.
Bir daha söyler misin hokka takımını?
Hokka takımı. Gold silver. Altın.
<laughs> Altın demek ki.
Demek gold. Demek silver. Lütfen, lütfen, lütfen.
One set. Hukka takımı bu da.
Bir şey söyleyebilir miyim? Hokka ne demek? <laughs>
Onu ben de bilmiyorum ben. <laughs> Glass paper police. Cam küp mührü. Canım arkadaşım ahsıya sesini yani.
Tamam yeter. İnsanlar bize bakıyor ya.
Bakmıyor, ne alaka?
Ben yenemedim insan anksiyetemi, yapma. Ben yenemedim anksiyetemi. Sen yediysen bana ne?
Hayır, hayır, yendik anksiyete.
O sadece alkışlıyor Kuzey.
Alkışlıyor.
Sana alkış yok anca finger snap. Mm, No thanks.
Şimdi yoldaydık biz bayağıdır. Galiba nerede çektim acaba Kuzey ben en son?
Çekmedim, çekmiyorsun.
<laughs> Çekmedin, çekmiyorsun. Ee, şey, burada değil Kuzey, bir sonrakinde. Ee, Oksijene geldik işte. Şimdi yoldaydık bayağıdır. Ee, öyle geçeceğiz. Gidiyoruz artık, dönüyoruz. Tatilimiz finish. Öyle, bay bay.